Arkadaşlar merhaba. Bir videoda daha beraberiz. Şimdi bugün değişik bir tarif uygulayacağız. Aslında çok basit ama bir o kadar da lezzetli. Fettuccine yapacağız bugün. Fettuccine'yi e, ne yapacağız? Somon balığı. Şöyle iki parça aldım ben. Derileri alınmış şekilde. İki parça somon balığı, sarımsak ve kremayla bağlayacağız. Mükemmel bir fettuccine çıkacak ortaya. Şimdi makarna suyumu koydum. E, bir altı dakika kadar haşlayacağım makarnamı. Ondan sonra tavamı da hazırladım. Tavaya da bu kadarcık zeytinyağı koyuyorum. Sadece şöyle kaplaması için. Zaten somon yağlı bir balık olduğu için kendi de biraz yağını salacak. Çok fazla yağ atmayalım. Şimdi hemen sarımsaklarımı ben doğrayacağım. Şöyle iki diş e, şu irilikte sarımsak. Hemen onları ben doğrayayım. Rendeleyeyim. Çok küçük parça yapabiliyorsanız küçük parça da yapabilirsiniz ama rende daha rahatlık olacak bu şekilde. Şöyle sarımsak rendeniz varsa daha kolay olacak. Bunu, bu tarifi e, aslında yapması çok kolay. Ama birazcık maliyetli gibi. Ama inanılmaz lezzetli oluyor. O aslında krema bağlayan krema aslında bu işi. Krema bağlanınca mükemmel bir lezzet çıkıyor ortaya. Şimdi ikinci sarımsağımı da hemen rendeleyeyim. Bunu kenarda hazır bekleteceğim. Hemen kremayla bağlamak için. Sos aslında bir nevi sos olacak üzerine yani kremalı sos olacak. Mükemmel bir lezzet ortaya çıkacak. Buna eminim. Şimdi hemen somonlara geçeceğiz. Somonları da küp küp doğrayacağız. Küp küp somonu hemen soteleyeceğiz. Devamında işlemimiz bitecek pişirdikten sonra. Şimdi sarımsağımız hazır. Sarımsaktan sonra hemen balıklara geçiyorum şu şekil. Önce jülyen, biraz kalınca jülyen. Şöyle balık zaten dağılıyor gördüğünüz gibi. Elle bile parçalanır bu. Şöyle kesmek mümkün değil. Gerçekten dağılıyor. Şöyle göstereyim. Elle bile kopar bu yani. Rahatlıkla işte. <laughs> Hiç bıçak kullanmaya gerek yok. Şimdi şu büyüklükte olması ideal. Balık çekmez öyle tavuk gibi, et gibi. Kendini olduğu gibi kalır. Şu şekil doğruyorum. Şöyle. Biraz daha küçültebiliriz aslında.
Somonu ben e, yerli somon kullandım. İçindeki kılçığını da aldırdım ama e, balıkçılarda genellikle içindeki kılçıktan ziyade böyle üst tarafında, uç kısımlarında dört beş tane böyle kılçık kalıyor. Onları artık görmüyorlar mı ya da uğraşmak mı istemiyorlar bilmiyorum. O kılçıklar çok sert. Ağza geldiği zaman ciddi sıkıntı yaratabilir. Onu da söyleyeyim. Genelde şu kısımda oluyor. Onu da göstereyim size. Şu kısımlarını bırakıyorlar, uç kısımlarını, kuyruk kısımlarında. Şurada şu bölümde dört tane, şu bölümde de iki üç tane kılçık oluyor. Onlara dikkat edin. Az önce ben çıkardım tabii cımbızla, et cımbızıyla. Şimdi suyum hazırlanıyor. Ben bunları hazırlayayım. Doğrayayım direkt. Ondan sonra direkt makarna haşlandıktan sonra birleştirmede tekrar beraberiz. Hadi bakalım, ben bunları doğrayana kadar birazcık size mola verelim. Evet arkadaşlar, fettuccine'yi kaynamaya bıraktık artık. Şimdi e, benim somonum iki tane kuyruk. O yüzden üç yüz gramına kadar kullandım. E, iki yüz gram falan kaldı burada. Şöyle kutunun bu kadarı kaldı. Somonu çoğaltırsanız eğer fettuccine'nin tamamını kullanabilirsiniz. Pişirme süresi olarak altı dakika genelde fettuccine'nin pişirme süresi. Yalnız bir beş dakika kadar tutacağız. bir dakikada kremayla ve somonla işi var. O yüzden bir beş dakika, bir dakika kadar erken alacağım. Çünkü sotelenme kıvamı, bağlanma kıvamı bir dakika olarak düşündüm. Hadi bakalım fettuccine'de işimiz bitsin. Tekrardan geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra somonumuza geldi. Somonu kızmış tavaya hemen boşaltacağım şimdi. Yağ dediğim gibi çok az. E, fettuccine de bir yandan kaynıyor. Ona da bir iki dakika falan var herhalde. Şimdi balığımızı içine boşaltıyorum. Altı orta ateşte. Şöyle biraz daha kısalım. Güzelce yaydıralım, üst üste binmesin. Zaten hemen pişecek. Somon hem küp doğradık hem de zaten yumuşak bir balık olduğu için çok uzun bir işlemi yok. Şimdi sarımsağımızı atıyoruz. Sarımsakla beraber bir sotelenecek. İç özü geçsin. Hemen zaten rengi değişmeye başladı. Mis gibi sarımsak kokuları geliyor.
En güzel çevirme yöntemi. Bir yandan da fettuccine'mize bakalım. O ne durumda? O da evet, toplar ayrılmış. bir iki dakikası daha var büyük ihtimalle. Bakın zaten kendi yağını salmaya başladı. Damlatmıştım ben zeytinyağını. Şimdi biraz kendi haline bırakayım. Diğer tarafı da bir sotelensin. Bir yandan yine fettuccine'ye bakıyoruz. Onda da bir sıkıntı yok. Fettuccine normalden geç pişti aslında. altı dakika yazıyor ama altı dakikalık pişecek bir şey değil fettuccine. Kalın hamur çünkü. Kıvamına göre tadarak bakıyorum. Dibi tutmasın. Sotelenmeye başladı zaten. Yine biraz bırakacağım. Kokulara bak, kokulara. Of. Asla dibi tutmuyor. Bu tabi tavayla da alakalı bir şey. Boyutlar bu ideal. Şimdi ben fettuccine'den bir, bir tane tatmak istiyorum. Bakalım bir ne durumda. Şöyle.
Zaten bakın kızarmalar başladı, sotelenmeler. Çok az bir vakti var herhalde. Fettuccine'yi birazdan alıyorum. Bunların da herhalde denk gelecek sotelenmesi. Nar gibi kızarıyor var ya. Somonu böyle çok fazla tutmaya gerek yok. Zaten hemen soteleniyor. Böyle sulu sulu bırakmak istiyorum. Çok kavurursanız da içindeki suyu gitti mi zaten saman gibi olur. Hemen bir tane test edeyim. Olmuş. Hemen tuzunu ekliyorum biraz. Makarnanın suyunda da tuz olduğu için çok fazla kullanmayacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi tuzla da beraber bir soteleyelim. Şu anda oldu. Hazır. Altını kapatacağım. Somonun altını kapatalım. Fettuccine'yi de alıyorum. Fettuccine'yi ben bir süzeyim makarnayı. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, her şeyimiz hazır. Şimdi bağlama kısmına geçiyorum. Fettuccine'yi hemen şöyle boşalttım. Hemen karıştırıyorum. Tavanın büyük olması gerekiyor bu bilginize. Fettuccine'yi biraz bekletince tabi iyice şöyle somonla karışsın. Şimdi açılacak. Kokulara bak be, kokulara bak be. Üf. Fettuccine'ye gel. Şimdi kremayı bağlayacağım. Hemen kremamızı da bir kutunun tamamı yaydırarak şöyle.
Hepsini. Altı da bu arada kısık da. Kremayla da şöyle bir tur önce yayalım. Sonra çevirme işlemi. En zor kısmı bu işte. Çevirme olayı. İyice ters düz. Şöyle tam tersine. Şimdi altını birazcık açacağım ki hemen krema işlemini bitirsin. Birazcık şöyle cızırdadığı zaman yetecek zaten. Şimdi şöyle somonlar bu tarafta kaldı. Tavaya güzelce bir yaydıralım. Bakın şöyle fettuccine kızarmaya başladı zaten. Çok az bir şey kızartıp alıyorum. Alttan zaten rengi değiştiğini göreceksiniz. Tamam, şimdi kapatıyoruz altını. İşlemimiz bu kadar. Tadımda beraberiz. Evet arkadaşlar. Hazır. Şimdi tadıma geçiyorum. Bir görüntüyü çekelim. Bunu isteyen baharatlandırabilir. Ben baharatı sevdiğim için her türlü ete şöyle birazcık kekik süs için. Acıyı da çok seviyorum. Şöyle bir süslemek istiyorum. Bir daha görüntü alalım. Hazır. Şimdi tadıma geçelim. Hemen soğutmadan. Bakalım. Vallahi çok güzel gözüküyor biliyor musun? Mükemmel geliyor tadı. Şöyle oh. Sabırsızlanıyorum. Bir de somonumdan aldım. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Müsaadenizle tadıyorum.
Enfes, enfes. Mükemmel. Gördüğünüz gibi kaç dakika sürdü? Tahmini on on beş dakika bir şey. altı dakika makarna deseniz. beş dakika somonları soteledik. Bitti. Daha sonra bağlamasını bir dakika yaptık. on iki on üç dakikada temiz, mükemmel bir yemek. Arkadaşlar, bugünkü tarifimiz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ederim şimdiden. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bir beğeni, bir yorum bizim için yeterli. Mükemmel tarifler gelmesi için. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bay bay.